Başlıyorum. Sini mantısı. Hamuru için 2 adet yumurta, 1,5 su bardağı su, 1 tutam tuz, aldığı kadar un. İç harcı için yarım kilo dana kıyma, 1 adet kuru soğan, 1 tutam maydanoz, karabiber ve tuz. Üzeri için süzme yoğurt, 2 yemek kaşığı tereyağı, toz kırmızı biber. Şimdi bakın, bakmayın böyle hani havalı havalı size mantı hamuru falan yapacağım. Bildiğiniz ben yoğuracağım. Hiç öyle kendi kendime oturup mantı yapmamıştım doğrusu. Ama çok canım çekti. Naide Sultan da öyle çok hamur açmıyor. Hazır yok. Klasik erişte hamuru, makarna hamuru gibi şöyle 2 tane yumurta kıracağım. Sert bir hamur yoğurmalıyım. Sonra da onu zorlana zorlana açmalıyım. Şöyle de suyumu koyayım. Tuzumu atayım. Heyecanlandım. Evet. Ben hep ne derim biliyor musunuz? Bir insan evde gerçekten böyle baklava börek yaptığı anda gerçekten anne olmuş demektir derim. Nedense böyle bir kriterim var. Bugün anne oldum o zaman. <laughs> Haydi bismillah. Nursel'in evi Instagram hesabım. Hiç yalnız bırakmıyorsunuz beni. Çok mutlu oluyorum her zamanki gibi. Çok güzel katılımlar var, mesajlar var. Dekorasyonla ilgili gelen bilgiler var. Değerlendirmeye çalışıyorum hepsini. Faydalanmaya çalışıyorum sizin bilgilerinizden de. Devam da edeceğim. Mesajlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım sert bir hamur yoğuralım. Benim gibi acemiler için böyle hani güzel beze yapmak çok önemli bir şey ya. Hep böyle dışarıdan içeri, dışarıdan içeri böyle böyle yaparsanız eğer şöyle, yani bütün şeyi burada saklıyorsunuz. Şöyle de şöyle yırtın. Böyle bakın, hop. Güzel bir bezem var. Bence ben bunu çok şimdi büyük açamam, <laughs> rezil olmayayım. İkiye böleyim ki daha rahat açayım. Öyle saklayayım iç harcımı yapana kadar. İyi hamur nasıl anlaşılıyordu? Kestiğinizde böyleyse, <laughs> böyle kabarcık kabarcıksa gayet güzel demektir. Şimdi biraz daha un alayım şöyle. Biraz sert yaptım, bakalım nasıl açacağım.
İki tane çok tatlı bezem oldu. Bir tanesini açtığımda şerit şerit kestiğimde bir tepsiyi doldurabileceğimi düşünüyorum. Ama doldurmazsa da ikinci yedeğim var. Poşetimi alıyorum. Üstünü kapatıyorum. Hatta bir de güzel örtümle de örteyim. Şimdi güzel kıymalı ve küçücük doğranmış soğanlı iç harcına ihtiyacım var. Ben mutfağımı toplarken siz de günün güzel videosunu izleyin, fotoğrafına bakın.
Then I curl up in my hollow tree and dream about spring. The end. Yes, do you want to read it again? Let's read it again. Emmett, look. I am a bunny. My name is Nicholas. I live in a hollow tree and dream about spring. The end. My hollow tree and dream about spring. The end.
Şimdi herkes yiyemiyor diye, yine kızım yemiyor diye dana eti kullanacağım. Yarım kilo aldım. Bir bakalım ne kadar sürecek. Benim kayınvalidem genelde soğanı rendeler. Bana rendelemek çok zor geliyor. Ben hani kesmeyi de çok sevdiğim için çok küçük küçük kesmeye çalışacağım. Mantının içinde böyle çok da gözüksün istemeyiz çünkü güzel durmaz. İç harcını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mevsime uygun yapabilirsiniz. Patatesli olur, ıspanaklı olur, otlu olur, peynirli olur. Ben şu anda böyle dün gece gördüğümün aynısını yapmak istiyorum. Çok şık durdu. Şu an siz de görüyorsunuzdur. Günün fotoğrafı üzerine biraz konuşursak hakikaten inanılmaz bir fotoğraf gördünüz. Ben de gördüğümde çok etkilenmiştim. Geçen yıl haberlerde izledik. Birçoğunuz belki de hatırlıyorsunuzdur. 3 yılda 2000 kitap okumuş. Kendi yaşadığı yerde kütüphaneye üyeymiş. En çok kitap okuyan insanmış. İşte maddi imkansızlıklardan dolayı falan okulu bırakmak zorunda kalmış ama inanılmaz bir okuma aşkı var içinde. Buradan da sevgiler diyorum. Çok takdir ettim gerçekten. Çok hoşuma gitti. Günün videosu zaten inanılmaz. Yani oradaki bebek ailesinden ilgi mi istiyor? Gerçekten duyduğu şeyi anlıyor mu? Üzerine çok konuşulabilecek bir şey. Sadece orada inanılmaz bir sevgi var. Hani anlayıp anlamadığı konusunda bir şey diyemiyorum ama çok anlamlı, günümüze uygun bir video ve fotoğraf oldu.
Evet. Naide Sultan gelmeden doğramış olduk. O görse onu doğrama rendele der. <laughs> Ama ben böyle daha çok seviyorum. Ağzıma gelsin. Birazcık maydanoz. Şu kadar iyidir. Şöyle içinde gözükecek kadar maydanozum var. Böyle bir tutamdan daha fazla. Kıymamı koyayım. Bakalım ne kadar alır. Bunun hepsini alır bu. Bence güzel bir hamurumuz oldu. Güzel de bir iç harç oldu. Öyle düşünüyorum. Güzel karabiberli, tuzlu, bol soğanlı, maydanozlu. Evet. Şimdi masamı siliyorum. Bismillah diye hamur açmaya başlıyorum. Vallahi hepsinden aldım. Hiç öyle hamur açma iddiam yok. Ama ne nasıl açıyor, kötü açıyor falan demeyin. Evet. Bismillah. Şimdi en sevdiğim hareket şu. Üzerine bu. Üzerine de bu. Üzerine de bu. En sevdiğim fotoğraf bu. Şöyle bir tane bana konuk olan biri şöyle yapmıştı. Bakın çok güzel bence bir bezeyi dağıtmak için. Şöyle. Mantı hamurları sert yapılıyor genelde. Çünkü suda pişer ya genelde bütün mantılar. Biraz dayanıklı bir hamur olması gerekiyor. O yüzden sert yapılıyor.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Teşekkürler.
Mantı mı?
Mantı.
Ne koyuyorsun içine?
Kıyma, soğan.
Ha, ne yaptın? Soğanı rendeledin mi?
Hı hı.
Doğradın mı yoksa?
<laughs> Ya ben doğramayı seviyorum.
<laughs> Ha.
Azıcık göreyim içinde seviyorum.
Hadi bakalım, doğru.
Bir de gözüm yaşarıyor. Sonra makyajım akar.
He, doğru doğru hayatım.
Kameradayım. Değil mi? <laughs>
<laughs> Kahve de yapmadım bugün bize.
Aa, unuttum.
Yapayım ben.
Hadi yap.
Hadi yapayım hayatım.
Vallahi unuttum. Kusura bakma. Çünkü biz Onur'la başka kahve içtik.
Tabii.
Vay, açabiliyorum. <laughs> Naideciğim bak. Bir takdir et. Bir ömründe bir takdir et beni.
Aferin, aferin. Aferin.
Önümü aç.
Beceriklisin vallahi, öğrenmişsin.
<laughs>
Aferin.
Hep bütün bu söylediklerim hani kendimden yola çıkarak söylüyorum. Yeni ısınanlar için mutfağa. Hamura ne çok bastıracaksınız ne az bastıracaksınız. Bir de böyle içeriden dışarı doğru hani büyüte büyüte hep aynı yere yaparsanız olmazmış.
Şu ocağı açar mısın hayatım?
Şekerli mi yapıyorsun?
Evet.
Ben şekersiz içiyorum.
Bizim çok şeker atmadım içine.
İyi yaptın. Bak bakayım sence iyi mi? Azıcık daha ha?
Daha azıcık daha açacağım. Açık un koy.
Ha evet, değil mi?
Tabii açılmaz yoksa. Yapışır. Hı. Hızlı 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 böyle böyle yap.
Sen niye çamur açmıyorsun?
Açıyorum ya.
Al aç.
Kahve pişiriyoruz ya.
<laughs> Ben pişiririm ya. Bugün Aşkım Kapışmak gelecek. Sık sık söyleyeceğim. Aşkım Kapışmak'ın bir sürü kitabı var. Çok güzel eğitimler almış. Hayatı boyunca inanılmaz kendini geliştirmiş. Mesela doğru anne baba mıyız? Doğru ebeveynlik yapabiliyor muyuz çocuklara? Çocuklarımızla yaşadığımız problemler üzerinde konuşacağız. Naide hamurumu mahvettin. Kaç.
Yok yok, mahvolmaz o.
Kaç. Naide kaç. Karıştırdın.
Kırışmaz, bir şey olmaz o kesilince düzelir. Hadi.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aç, aç azıcık daha.
<laughs> Bence bu oldu. He? Oldu.
Azıcık daha aç, o şey yap.
Bundan almanız şart değil. Bu mantı yapmak için çok güzel bir şey. Acaba dar olur mu diye bir şüphelenmedim değil. Değil bence dar. Şöyle eşit aralıklarla şuradan başlayayım.
İyi bak, o kolaylık vallahi.
Evet, doğru kesmek adına kolaylık.
Vallahi. Onları öbür hamurun içine katarsın. Doğru.
Dün gece internette gördüm bu tarifi Naideciğim.
Evet.
Çok hoşuma gitti. Yorumlara falan bakarken şununla başlayayım.
Hadi bakalım.
Şu boy bence çok iyi. Şöyle kendinize küçük küçük köfteler yapıyorsunuz. Aralıklarla koyuyorsunuz. Böyle. Biraz böyle köfteler içinde gözüksün. Çünkü bunu birazdan rulo yapacağım. Her katladığım yerden de gözüksün istiyorum.
Bunu iki türlü yapıyorlar. Şu kadar kalınlıkta düşünün. Kıymayı bir tarafa koyun, sonra katlayın. Ama öyle çok hamurlu oluyor diye ben böyle tercih ettim. Hani az hamur, çok kıyma.
Kalın olur, kalın olur diye doğru.
Biraz evet fazla hamurlu oluyor. O yüzden böyle yapmak istedim. Siz iki türlü de yapabilirsiniz. İki tane yesen bir öğününü tamamlayabilirsin. Unutma kahveni.
Yok be, kabarmadı da. Ay başında kabarır inşallah. <laughs>
<laughs> Ay güldün mü sen? <laughs> Aferin sana.
Ay başında kabarır. Üstüne yağ koymuyorsun değil mi? Koyma. Ha?
Koymayacağım evet.
Kimisi de koyuyor. Kimisi tereyağı koyuyor.
Yok gerek yok.
Güzel olur bu ha.
Çok güzel oldu baksana.
Hadi. Aferin, becermişsin sen vallahi. Öğrenmişsin.
Yaşasın, aferin aldım. Mis gibi koktu. Kahve çok güzel koktu. Artık yaptığım yemekle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım çok mu acemi durdum, beğendiniz mi? Yapanlar varsa mutlaka resimlerini atsınlar bana. Bu kadar mesela ben şu an tepsiyi bayağı sıkıştırdım. Hani küçükleri bile koymak istedim. Çok da kalabalığız. Bunun şimdi bir tanesi bile çok değerli olacak. O yüzden hiçbirini ziyan etmeden böyle sıkıştırdım. Ay çok tatlı oldular baksana Naideciğim.
Çok güzel oldu.
He? Vallahi çıtır çıtır olacak. Hiçbir şey sürmeyeceğim. Zaten yumurtalı çok güzel bir hamurum var. Malzemem tam geldi. Yoğurdum yarım kilo un falan. Bakın kıyma bu kadar geldi. Haydi fırına. 180 candır. 180'de de pişsin. Siz şimdi küçücük bir klibini izleyin nasıl yapıldığına dair. Ben de buraları toplayayım. Hoş bir şey bırakmadı ama dönüşte diğer yemeğimize geçelim.